Sal şu karakteri artık, başka bir şey oyna. Tamam, saldım karakteri, başka bir şey oynuyorum, al. Ya yanında Jinx var, gitmişsin Brand almışsın ya. Pff. Alsana Peel şampiyon winleyelim. Oğlum ayağımı görmek istemeyin artık, yeter, yok lan ayak falan. Karşısı çok iyi oldu ya. Noca ölümcül tempo gir. Ölümcül tempo. Hayır ya. Yenilmez iyi bence. Hem karşısı full dayanıklı şampiyonlar. Niye ölümcül tempo gireyim chat? Voli seni dövüyor, ne yapacaksın? Bence çözülür ya. Nice. Zeri zeri zeri. Nasıl maç ya Bedo? Yani dakika iki dört iki aynen.
dört iki olmuş.
Oğlum Zeri de iki bir başlamış ha. Zeri'nin şimdi flash'ı yok. Duvardan uzak oynarsa onu keselim bir. Aatrox, Viktor hepsinin flash'ı yok lan. Viktor'un da mı yokmuş? Smite'ı atmadık ama atsaydık daha iyiydi. Word mü? Flash'a gerek yoktu gibi ama double kill. dört sıfır oldu Pezo. Yani oyundaki shutdown sistemi o kadar bozuk ki ölmemeleri gerektiğine inanıyorum ben. Harbiden aşırı bozuk ya. Şimdi Volibear büyük ihtimalle top lane'e gidecek. Beni biliyorsun, oyunu okumakta üstüme yoktur. Kendisine bir selam çakalım base sonrası. Ne diyorsun ya Bedran? Viktor geliyor galiba. Ne diyorsun yani?
Ya ama sen yani farklı bir düzeyde oynamaya başlamışsın abi artık bu oyunu ya.
Çocuk da farklı bir düzeyde oynuyor galiba.
Niye öldü o?
Farklı bir düzeyde oynuyor çünkü oyunu kardeşim. <laughs> Bir saniye.
Bak W bastım çalıştı, saldırı hızım nasıl iki katına çıktı gördün mü? Yeteneğini önledim çünkü gibi. Şımaran birileri var galiba oyunda. Öldüm. Hı! Tek atarım dedim de flash attı Fezo ya. Direkt tek böyle dönüp vurabilirdim Q ile. Bizim adamların shutdownlarını korumaya oynamalıyız şimdi. Hem ejder hem de mid'in ve botun shutdown'unu koruyalım. Flash'ı yokmuş Jinx'in, üstüne oynayabilirler. Böyle bilgileri de edinelim yani. Ultim yokken ölmesin bakalım. Ölme ölme. Sen geri zekalısın ama. on kere ping attım ölme diye. dört yüz gold shutdown verdi. Allah Volibear atlama üstüme. Ah, W'm olsa yaşardım. Lan Q'yu nasıl kaçırdım Brand? O T P Brand adam bu arada by the way. Brand harbi keko. Güzel. Niye auto atak attın Brand? Brand çok kötüsün, Allah belanı vermesin oğlum. Ne oluyor lan? Zoe stun attığında auto atağı bekletmesi lazımdı. Pardon chat, niye yükseldik ayaküstü ya? Uno F diyelim. Viktor'un flash'ı var galiba da Lulu'nun yok. Şimdi Lulu'nun ultisi yok, hiçbir şey yok. Lulu'ya bir gireyim ben bir. Ultisi de gelmiş adamın. Ölürse sıçtık. G G oldu maç. Ya yenildik chat, yenildik. Zeri çok iyi kayıtlıyor. Benim hatam burası. Zoe'nin ultisi gelmiş. Bir ikincisi Brand de suç atmayacağım da yüzde yüz benim hatam. Pardon. Pardon pardon pardon. Ama bu Zeri bu maçı taşır. Çok fena. Yani aslında hız kesen de olabilirdi bu maç ya. Goredrinker yenilmez oynuyorum ben. Normalde hız kesen de güzel biliyorum. Keserdim aslında da kulesine çok yakın adam. Bot lane'e gitsem alır mıyız diyeceğim de çok zor ya. Dive atarlarsa yardıma gideyim. Dur bakayım. Lulu'ya gank atılmıyor maalesef. Bir kere daha ölmek istemiyorum Lulu'ya atlarken. En iyisi ejder ve alameti oynayalım bence chat. Ben dört sıfır başlayacağım Jinx'e var ya. Ben bile oynarım yani. Okey bence. Alameti kaybedebiliriz ama okey yani. Base atıp blue side'ımı almaya gideceğim. Şuraya bir ping atayım Zoe'yi belki. Yani bilmiyordur Voli'nin top side olduğunu. Alamet gidiyor chat.
Nasıl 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 yani?
Oyun oynarken hep karşı tarafın, mesela karşı ormancı ne yapıyor bunu tahmin etmeniz lazım ya da bilmeniz lazım. Oyunda yüksek elo'da hep belli şeyler yapılır çünkü. Ama belirsiz oynayanlar daha iyi oynar. Ne yaptığını belli etmeyen tayfa. Şuna bir vurayım yine çünkü alacak gibi.
Tamam, almıyor. Güzel. Bot side'e dönüyor o zaman. Topu temizledi bile. Burada totem mi var? Mesela top lane'in hareketlerinden anlayabiliyorum bunları chat. Büyük ihtimalle hala agresif oynadığına göre arkasında Volibear falan olabilir. Böyle bir tahmin yapıp üste de almıyorum mesela. Şimdi bot lane'de fight çıkacak. Oraya gitmem lazım. Ah, W basamadım. Şunu alabiliyor muyuz? Ölmeyelim bence. Of Jinx ne vuruyorsun? E. Çarpmadı. Sen adamsın. Değilsin. De daha iyi olabilirdi ya. Top lane de ölmüş. Hareket kabiliyetim çok kısıtlı olduğundan çok oynayamıyorum ama yine on bir kill katkım var yani. W alametle çalışıyor bu arada arkadaşlar. Şöyle bir base atıp bir cooldown'umuzu arttıralım. kırk dört saniye ejder çıkıyor. Ejderi oynayacağız büyük ihtimalle. Volibear de burada olmadığı için şu kurtları var mı bakayım, hemen alayım kaçayım bunu. Flash var mı yok mu bilmiyorum ki. Flash'ı olan adama atlarsanız Nocturne ölür arkadaşlar. Flash atmaktansa böyle bir çıkış yolu buldu. Kassadinscreed. Ah be kanka. Çıkalım isterseniz. Aa öldü. Flash yok. Aa E yok muydu kanka? Nice. E. Bence ejderi almalıyız ama Volibear nerede bilmiyorum. Güzel. Zoe taşımaya devam etsin. Şu an amacımız Zoe'nin shutdown'unu korumak olmalı bence. Ulti gelene kadar farming devam. Oğlum sen benim alametime nasıl vurursun lan? Ne? W'su W'su. Ayıp ediyorsun kanki. Alametimi cidden aldı adam. Lmao. Karabaltı bitti ama bunu alamayız. Need reset bro. Objektiflerden devam edip oyunu kapatmamız lazım. Eğer shutdown'ları, objektifleri karşıya salarsak adamlar çevirir. Ve sistem çok fena yani, shutdown sistemleri. Ah, yapmasak daha iyi. Brand çünkü halay çekiyor.
Basamadım. Çok kötü Goredrinker attım ama her türlü ölecektim. Girdin aldın orayı. Okey. Fena değil. Öldün ama. Zeri ölürse kaybederiz. Leş oynadık yine ya. Baron'u ve Dragon'ları oynayıp kazanırız anca bu maçı. Adamların pickleri daha üstün. Şu an tek avantajımız Zoe'nin ekstra vurması. O yüzden shutdown'u karşıya verirsek hem X P'de hem altında yakalayacaklar bizi. Ölme lan. Nice. Hem Dragon hem Baron. Tam aldık bunu. Ama Baron'a gidemeyeceğiz galiba chat. Hız kesen de güzel evet ya. Goredrinker değil de bu maç hız kesen daha iyiydi. Ben bu build'im tank build'i yani. Ölümün dansı veya Randuin şu an gibi. Randuin'e gerek yok bu maçta. Bu Pezo'yu birebir de keser miyiz ya Bedo?
Zor ama kesersin bence abi.
Ultiyi sonradan atmam lazım gibi.
Hmm, Black Cleaver'ın da var.
Pezo'ya bak. Gelsin W'm da keseceğim. Nasıl yani?
Nice.
Şurada canını doldurup ultiyi bekleyelim bence. Viktor T P atar, fight'ı kaybederiz. Benim R yok. Fight now. Aatrox'un T P'si yok. Gelirlerse if they come fight atalım. Bana, bana Zhonya lazım. Zhonya olsa fight'ı çok güzel yönetirim de. Fear'ı attık ve çıktık. Yeter bu kadar. Titanic'i ölmeyelim. Nice. Darladık A D carry yani. Nice. Ben de rahat olun. Meh. Volibear! I'm out bro. Sorry. Zeri geldi. Ona kill vermeyelim. Atlamayacağım. Okey, şimdi atlayabiliriz. G G. Şunu shield'ını da alalım da. Lol.